Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte mini korku oyunlar serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Waffle Cone Willie adı altında bir oyun. Şimdi bu oyun neye benziyor biliyor musunuz mu? Bu oyun Choo Choo Charles'a benziyor arkadaşlar. Yani bir tane tren, psikopat tren vardı, hatırlayanlar bilir. O oyunun böyle bir yan sanayisi diyebiliriz. Oyunumuz demo arkadaşlar, tam sürümü yakında çıkacakmış. Eğer siz de demoyu ücretsiz olarak denemek istiyorsanız açıklamadaki Steam linkinden direkt ulaşabilirsiniz. Hadi o zaman başlıyoruz. New game. Welcome to the Sweetwater. Payne Sweetwater'a hoş geldiniz. Bir yıl önce kardeşiniz iz bırakmadan kaybolmuştu. Soluk bir fotoğraf, şifalı bir not ve karanlık waffle külahında fısıldayan bir isim. Şimdi yolculuğun Sweetwater'a olan, nasıl bir çeviri bu ya? Yani kısaca arkadaşlar, kaybolan kardeşimizin peşine düşüyoruz. Bu kadar. Özet. <laughs> Kasabaya geliyoruz. Yani Sweetwater diye bir kasabaya geliyoruz. Welcome to Sweetwater. Hoş bulduk canım. Inventory. Bu ne? Bu ne lan? Oha, bu arada var ya, tam böyle istediğim mahalle tarzı abi. Çok güzel, huzurlu bir mahalle değil mi arkadaşlar? Şöyle Amerikan evlerine bayılıyorum. Bak garajınız oluyor yan tarafta. Böyle bahçeniz oluyor. Çok iyi ya. Adamlar yapıyor. 47. numara. 52. evin anahtarını bul diyor. Niye hala? Oo, el feneri. Okey. Anahtar olsam nerede olurum? Aa, pil. Aa, pilin şeyi var. Fenerin pili var. Bir tane daha bulduk. Nice. Sweetwater Times. Sweetwater'ın günlük haberleri. Ha, bu geç. Klasik bir haber ya. Bu ne? Bu ne lan? Biri bir tane hayalet varlığı. Bu ne lan? Çok enteresan. Anahtar, anahtar. Oo. Bu ne? Thank you Willy. Willy. Willy'ye teşekkür ederim. Oğlum bu dondurma arabası falan var. Dondurmacı Rod mu bu? Yani buradaki psikopatımız Rod olamaz herhalde. Yani karakterimiz Willy galiba. Ama niye bir dondurma arabasında? Onu anlayamadım. Ah, anahtarı buldum. Dışarıda bir şey mi var lan? Yok. 52 numaralı evi araştıracağız şimdi. Bu ne lan? Dondurma, ice cream var abi. Ne oluyor abi? Biz gerçekten Rod mu oynuyoruz? Ice cream mi oynuyoruz? Ne yapıyoruz abi? Dondurma falan aldık. Kilo aldık. Allah Allah. Tuvalet. Pil mil var mı? Yok. Okey.
Var mı? Yok. 52 dedi değil mi? Chat 52 dedi. Evet 52 karşı ev. Peki karşı evin anahtarı niye bizde? Bir de onu düşünün. Niye öyle bir şey var? Hadi bakalım. Road çakma versiyon. Ben de anlamadım. Şimdi evi araştır görevimiz var. Bak yine burada bir şey var. Size bir şey diyeyim mi? Bak yine burada bir dondurma arabası var. Allah Allah. Bak yine dondurma. Enteresan. Dondurma ile alakalı bir sıkıntı yaşayabiliriz. Dondurmacı mı katil acaba? Tuvalet nasıl bir tuvalet lan? Okey. Ya oyunun dondurmacıyla alakası yok aslında ama nedense ya da o alakası olabilir. Bilemeyiz. Tam olarak bir şey görmedik şu an. Yatak odası. Aha burada bir sayfa var. Anahtar varmış arkasında. Tamam. Willie'yi nasıl durduracağını öğren diyor. Sweetwater'ın haritasını al 52'den. Ve sonrasında 45. evden Willie'yi nasıl durduracağımızı öğrenecekmişiz. Nasıl yani? Map lazım. Map. Map var mı? Yok şu an. Harita bul diyor. Harita, harita, harita. Hep pil buluyoruz. Harita nerede olabilir? Buralar açılmıyor. Dünya küresi. <laughs> Yine bir pil. Başka bir şey yok abi. Harita çıkmadı. Harita olsam nerede olurum? Düşünüyorum. Aa. Okey. 45'e gideceğiz. Telefon çalıyor. Telefon durdu. Neden? Çaldı. Neden durdu? Telefon burada. Allah Allah. Şu an var ya çok merak ettim ne olacak. Envantere bakalım. Envantere bak. İki tane de dondurmamız var. Nereye gidiyorduk? 45. 45 numaralı eve gideceğiz.
Çapraz ev. Şurası olması lazım. Orada Willie'yi nasıl durduracağımızı öğrenecekmişiz arkadaşlar. Willie dediği bu oyunun karakteri. Yani Choo Choo Charles'a benzeyen bir elemanmış. Nasıl olduğunu göreceğiz şimdi. Kapımızı açtık. Şimdi bu yaratığı nasıl durduracağız hocam? Tingle mıdır nedir? Asla durdurulamaz diyor. Hayallerinden bile diyor. Çocuklarımı almasına asla izin vermeyeceğim diyor. Yani oğlum çayı kim unuttu burada? Şurada kesin dondurma var. Aynen. <laughs> Bir dondurma daha aldık. Birazdan çaydanlık patlayacak. Buna lan Mona Lisa gibi tablo yapmışlar. Şu an herhangi bir psikopatla karşılaşmadık arkadaşlar. İyi bir şey mi kötü bir şey mi? Tam emin olamadım. Şuradaki altı yeri niye açamadım ben? Aha. Bak gene Willie. Gördünüz mü? Bak yine dondurma arabası var arkasında. Yani bu dondurmacı mı karakterimiz acaba? Willie. Willie, Willie, Willie. Bu nedir? Şimdi burada bir yazı küpürümüz var. Yazımız var yani. Yazı küpürü ne demek? Michael'ın kalıntısı onu durdurmanın tek yoludur. Onu bizden almaması için 4 parçaya böldük ve her 4 parça şehrin diğer ucuna sakladık. 48 Fairview'daki bir parça var. Eğer 4 parçayı da bulup birleştirirseniz onu sonunda sürgün etmek için parka gidin. Lütfen bunu yapın. Bu kabusu sona erdirin. 48'e gideceğiz. Şimdi bir tane parça varmış. Yani buradaki psikopatı durdurabilmemiz için bir silah varmış. Bu silahı 4 parçaya ayırmışlar. İlk parçası 48'deymiş. Orayı ben açmadım açıkçası söyleyeyim. Bu ne lan? Biri küveti doldurmuş. Neyse gidelim buradan. 48. Kırmızı gözleri görüyor musunuz mu? Arkadaşlar. Ve göz kırpıyor. Şakasız göz kırpıyor abi. Aha gitti. Dondurmacı mı? Kim oğlum o? Neyse biz 48'e gideceğiz. Allah Allah. Peki buradaki ev halkı nerede? İnsanlar nereye gitmiş burada? Aa bu ev bana tanıdık geliyor lan. Bir korku oyunda oynamıştık. Genelde stok evler kullanıyorlar arkadaşlar. O yüzden alıştık.
Bu ses ne lan? Surdan geldi. Biri tuvalete girdi. Sifonu çekti. Saat sesi. Bodrum, inmem, inmem, oraya inmem. Hi? What? Ne dedi o? Hi mi dedi? Aa, dondurma. Bu dondurmaları topluyoruz ama hadi hayırlısı. Burada o... Okey. Biri bizimle dalga geçiyor. Saklambaç oynuyor. Şimdi şu yaratığı durdurabilmem için gerekli bir parça var dediler. Geldik kesin yukarı... Ödüm koptu lan. Kesin yukarı kattadır. Selamünaleyküm. Aha. Barikat varmış lan. Bunu kapatmışlar kapıyı. Niye? FBI open up! Boom diye kapıyı kırıyorlarmış. Neyse boşver. Üst katta bir tane daha mutfak olması da ayrı bir konu. Yani mutfak değil de yani mutfakımsı. Dolap. Kasa. O zaman burada. Şifre kodu 48'de bul diyor. La biz 48'de değil miyiz? Evet 48'deyiz. Şimdi bir kod bulmamız lazım arkadaşlar. Ben şifre olsam... Aha arkadaşlar şu tablo bir şifre mi? Sizce ne yazıyor? Sonu 86'ya benziyor. Chat. Şöyle bir uzaktan bakın. Yok. Yok ya ben kafayı yedim herhalde. Bu ne? Onu sürekli koruyacağına söz vermiş. 35 nerede? Nikola'da. Nikola Caddesi'nde. 35'e gidiyoruz. Hadi bismillah. Let's go to the 35. Koş koş. 35. Biz geliyoruz. Nerede? Bu sokağın sonunda. Hemen şu sokakta bir 35 var. Ona bir girmem lazım. Ve insanlar nerede? Buradaki ev halkı nerede abi? Onu merak ediyorum. Ev halkı nerede olabilir? Hadi açalım. Kod bu evdeymiş. Peki nereye koymuş olabilirler? Dondurma alabilir miyim? Teşekkürler. Her evden bir dondurma alırız.
Bu ses ne lan? Tövbe tövbe. Abi şaka mı ya? Eğer crowbar istiyorsan 32 geldi. Nikola Caddesi'ndeki 32'ye gel diyor. Ha ben sürekli oradan oraya mı gideceğim? Şimdi 32 nerede? Çapraz ev. Ama o evde bir şeyler var. O evde çok kötü şeyler hissediyorum. Evet, tüm evlere de girebiliyorum çok enteresan bir şekilde. Dondurma arabası. Abi bir şey diyeceğim. Katil dondurma arabası mı? Yani Choo Choo Charles'e benzetilen bir oyun. Evet ama tren yerine burada dondurma arabası bizi kovalayacak. Hayda. Dondurmacı Rod'un arabası bizi kovalayacak arkadaşlar. Bravo bize. Abi şaka mı bu ya? Diyor ki elektrikler GG. Sigorta kutumuz varmış. Yeni bir füze bulmak için oradaki store... 32'nin deposuna gideceğiz. Teşekkür ederim Kimaş. Burada ne o? Ya. O kimdi lan? Oğlum ne oluyor? Aha. Aa evet, dondurma arabası arkadaşlar. Katil dondurma arabası. Anladığım kadarıyla. Şuradan bir dondurma alabilir miyim? Hani elektrik yoktu? Buzdolabı çalışıyor hocam. Yani. Buzdolabı çalışıyor yani. Hem elektrik yok diyorsun hem buzdolabını çalıştırıyorsun yani. Bu ne biçim bir şeydir? Kamyonuyla dondurma dağıtmak için geldi ama gözlerinde bir şey vardı. Bilmemiz gereken karanlık bir şey. Tamam, dondurma arabası katil arkadaşlar. Şaka gibi ya. Her şeyi gördük de dondurma arabasının katil olması çok enteresan geldi bana. Şimdi evin arkasına gideceğiz. Aa, dondurma işareti var lan burada. Evet. Şimdi 32'de bir füze bulacağız arkadaşlar. Buranın bir... Abo. Neyse boş verin. Bu evin garajına nasıl giriliyor? Evin garajı var ama girilmiyor.
Hocam. Rahatsız ediyorum ama bir füze lazım bana. Füze olsa nerede olur? Bu evde. Bir de bir şey diyeceğim. Karşı tarafta ev var, bina var. Buraya girebiliyoruz mu? Bir bakayım 33'e. He. Nikola diyor ne? 33'ten bul diyor Nikola. Zaten 33'teyiz. 33'ün anahtarını bulmamız lazım. Şimdi dondurma arabası da artık dolandığı için dikkatli olmam lazım bir yandan. Ne oldu lan? Lan fenerin oldu. Oğlum ben bu eve girmemişim bu arada. Fenerin pili mi bitti? Aha geldi. Dondurma. Arabası sesi. Aa. Şimdi tekrar aynı sokağa gitmem lazım. Geri gelecek mi? Aa. Çok gerildim. Koş koş koş. Gelmiyor. Koş. 47. Şimdi bir evin bodrumu vardı. Bodrumu olan eve gitmem lazım. Burada evet bu var. Bulduğumuz kaseti oynat bakalım. Play tuşu. Bakalım ne çıkacak. Bir de burada da çanta var. Aa, şifre. Şifre bulacağız. Büyük ihtimalle kasetin içinde gizli. Bu ne ikiz kardeşler? Bu nedir abi? 61-24. Okey. Bunu bu mudur? 61-24. Bu mu? 61-24. 61-24. Ah doğru. Nikola 33'ün anahtarını bulduk. Nikola. Bu da kapı kapandı arkamdan. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Ha bunu aldık zaten. 32'den aldık bunu. Geç, bu görev yapıldı. Şimdi 33'e... Ne oluyor? Bu buraya nasıl geldi? Kapıda kim var?
Kimse yok. 33'e geri döneceğiz. Nerede bu? Aa, artık o sokağa da dönüyor. O sokakta şu anda. Hızlıca yan eve girsem geri dönecek. Aha geri döndü, geliyor. Geliyor. Aha. Geliyor lan, geliyor. Gördünüz mü? Kırmızı oldu farları bir anda. Gitti mi? Gitti gibi. Geliyor, kaç. Geliyor abi, geliyor. Hayır hayır. Hayır. Hayır hayır. Çok korktum abi, manyak mı bu? Gittik abi, kapalı kapıya tek geldik. Böyle bir şey var mı ya? Nereden başlattı? Ha iyi. Tamam. Çok daha geriden atmadı. Benim 33'e gitmem lazım. Nasıl yapacağız? Şimdi beni gördüğünde direkt basıyor. Yan kapıya girmem lazım abi. Buraya mı dönüyor? Durdu. Yok, geliyor. Tamam tamam, geç geç geç. Şşş, görmedi. Aman oğlum. Kaç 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 kaç. Yürü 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 yürü. 33. Kaç abi. Çok çabuk yoruluyor ya karakter. Gir abi 33'e. Tamam, içerideyiz. Dondurmamızı alalım. Kendimize gelelim. Tamam. Şimdi 33'te ne bulacağız? Bizi gölgelerden izliyor. Onun varlığı. Boğucu. Nefes alamıyorum. Hareket edemiyorum. Tuzağa düştük diyor. Toy box. Tamam. Toy box dedim. Toolbox. <laughs> Toy box. Oh! Lan oğlum bu çocuk neyin nesi? Dondurmacı anlat. Aa, dondurmacı bu çocukla bir şey yaptı galiba dondurmacı. Yani resmen Ice Cream'in hikayesini işliyoruz abi. Şakasız. Şimdi arkadaşlar bir tane garaj vardı. Garajda bir tane alet çantası vardı. O garajı bulacağız.
Burada bir şey var. Hiç uğraşmayacağım. Arkadaşlar. O hangi evde? Karşıdaki ev miydi? Bu ev miydi? Hayır, bu ev şey evi. Elektrik olmayan. Burada şey yok. Garajı olan bir evde. Abi çok korkutucu ya. Gecenin bir yarısı böyle bir dondurma arabasının geçtiğini düşünseniz arkadaşlar. Siz korkmaz mısınız? Ben gerçekten gerilirim abi bu oyunda. Aa, soğutuyor etrafı. Hii. Manyağa bak. Hadi git bize çok kötü bir araba yap. Abi. Ayda. Abi Eskişehir'de gece gezen bir tane var. Yapma, yanarız. Abi bu nasıl bir şey ya? Aa, bir de devletin malına zarar veriyor. 35'e gideceğim. Oğlum git biraz ısınayım. Dön abi, 35'i deneyeceğim. Koş. 35 inşallah açıktır. Aa, 35 açık, tamam. Şimdi benim gitmem gereken olan sokağa gidiyor. Birazcık bekleyeceğiz arkadaşlar. İnşallah gider. O sokaktan çıkması lazım. Ben bu eve girdim mi? Aa, crowbar isteyen ev bura. Koş. Ölmemem lazım. Doldur gücü. Geri dönmeden koş. Arkana bile bakma. Tamam tamam. Şimdi hangi garaj? Hangi garaj? 52'nin garajı mıydı? 52'ye bir bakalım. Toolbox. Aa evet. Aynen. Füzü bulduk. Şimdi tekrar geri dön. Tövbe estağfurullah. Şimdi tekrar erken geldiğim yere dönmem lazım. Koş.
Nerede? Dondurmacı. Dondurmacı yok. Ben burada dondurma aldım mı? Bu evin mutfağı yok. Aa, var. Dondurma almışız. Dondurmacı nereye kayboldu? Abi çok gerildim. Bir anda çıkacak diye çok korkuyorum. Yok. Niye yok? Niye bu kadar sessiz oyun? Bu kadar sessiz olması çok sıkıntılı, haberiniz olsun. O neydi? Gördünüz mü? Şşş. Sakin ol. Sakin ol. Az daha araba geliyordu. Tüm hızıyla buraya geliyordu. Ben buraya girince vazgeçti. Şimdi crowbar'ı aldık. Arkadaşlar kapalı olan kapı neredeydi? Hangi evde? Evleri karıştırdım. Karşıya mıydı lan? 33 müydü? Heh, burası. Aç abi. Aa, bu ne? Aa, evlerde böyle şeyler görmüştük. Kimler hatırlıyor? Kimse hatırlamıyor ki. Nasıl yapacağız bu işi? Biri bana bunu açıklasın. Nasıl yapacağız bunu? Buzun sırıtmaya ve gözlerin donmaya dönüştüğü sahne yerde. Oyun alanı perili. Galiba şöyle bak. Üzüntünün bir gölgenin sakladığı yerde. Şu galiba. Çürüme korku daireler çize... Şu. Oyun alanı perili. Yanlış. O zaman şöyle yapacağım. Bu 1. 2 desek. Bunu denedim ben. Bu değil. O zaman ya birincisi yanlış ya da başka bir şey var. Şöyle yapsam. Ha, ama bunun 1 olması lazım. Olmazsa yani olmazsa bir sıkıntı vardır. Allah Allah. Bak birincisi dondurmacı oldu kesinmiş, tamam mı? Bu bir. Baloncu çocuk. Dönme dolap. Evet. Tamam, bulduk. Arkadaşlar 94 34. 94 34. Bunu yazabilir miyiz? Çocuğumuz var burada bir tane. Selamünaleyküm. Aa, bu sene bende kaç? Bende Allah! Sözümü geri aldım. Şimdi evet, yan sokağa geri dönmem lazım. Dondurmacı nereye gitti?
Arkadaşlar şu anda şifreyi bulduk. Parçanın şifresini. Dondurmacı çok sıkıntı yaratmadı. Bir kere yakaladı beni ama. 94 34. 94 34. Açtık. İlk parçamızı bulduk. Yeah! Şimdi ne var? Şimdi Go to Pilkum sokağına. Pilkum. Pilkom. Pilkom Street. Bu arada oyun demo arkadaşlar. Dediğim gibi ücretsiz olarak siz de deneyebilirsiniz. Steam linkini açıklamaya bırakacağım. Yakında oyunun tam sürümü çıkacakmış. Tam sürümünde gelmesini istiyorsanız oyun hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Güzel bir beğeni alırsak tam sürümünde oynarız. Aa, ışıklar yanmış. Şimdi buradan evet oraya gideceğiz. Ama ben iyi şeyler olacağını düşünmüyorum. Bu arada oyun burada bitebilir çünkü demo çok uzun olmuyor genelde. Aynen. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Kesim arkamda. Arkamda abi. Yo. Biri bizi büyülüyor. Transa girdik şu an. Oo! O neydi lan? Oynadığınız için teşekkürler. Demonun sonuna geldiniz. Full versiyon October 28. Aa iyi, yakın süreç içinde çıkacak. Benim hoşuma gitti. Siz de eğer oyunu beğendiyseniz istek listenize ekleyebilirsiniz sevgili dostlar. Güzeldi. Ya, oyunu beğendim ama daha geliştirmeleri gerekiyor. Siz de oyun hakkında görüşlerinizi dediğim gibi yorumlara bırakmayı ve serinin devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bye bye.
It's running.